Abi nasıl oynadın dünkü maçta? Helal olsun valla. Selim kıskançlığından maçı terk etti valla. E herkes haddini bilecek çocuklar. Ben bu basketin kitabını yazdım kitabını. E zaten herkes şey diyor, kondisyonu düşük yapamaz falan. Ama bir kere benim fundamentalim iyi. Abi funda kim? Yeni manita falan mı? Temelim Fethi temelim. Abi temel kim? Ya çocuklar böyle al birini, vur ötekine. Bu terim sizin için ne kadar uygun biliyor musunuz? Yine de ne yaparsanız yapın keyfimi kaçıramazsınız. Önce Selim'in elinden basket takımındaki yerini aldım. Şimdi de gidip Ayşegül Hanım'ın kalbindeki yerini alacağım. Oo Tuğçe Hanım bu ne sürpriz. Dün sizi maçın ilerleyen dakikalarında göremedik. Yazık Berna ve Rezan Hanım tek başlarına dans etmek zorunda kaldılar modalarda. Göremezsin tabii. Gördüğün tek şey basket potası. Sen yuvarlak topu kocaman deliklere atmaya çalışırken Selim ve Ayşegül çıkmaya başladı bile. Ne? Hani Ayşegül Güle Selim birbirinden sonsuza dek ayrılacaklardı? Selim tekrardan bana geri dönecekti. Hiçbir vaadini tutmadın. Hiçbir sözünü tutmadın. Çok konuşuyorsun ama boş konuşuyorsun Toygar Efendi. Ayşegül Hanım ve Selim çıkıyorlar mı? Uyan da balığa gidelim. Ama sen uyanıp biz balığa gidene kadar onlar bütün balıkları tuttular bile. Çok sinirliyim çok birinin saçının başına olmak istiyorum çok sinirliyim. Ayşegül Hanım ve Selim çıkıyorlar mı? Ah. Ayşegül Hanım ve Selim çıkıyorlar mı? Ayşegül Hanım ve Selim çıkıyorlar mı? Ayşegül Hanım ve Selim çıkıyorlar mı? Toygar abi. Ayşegül Hanım ve Selim çıkıyorlar mı? Toygar abi iyi misin? Ayşegül Hanım ve Selim çıkıyorlar mı? Toygar abi takıldı galiba. Abi Ayşegül Hanım ve Selim çıkıyorlar mı? Çok sinirli, çok sinirliyim. Birinin saçını başını yolmak istiyorum. Ya Tuğçe boş ver Ayşegül'ün saçını başını yolum ne yapacaksın ki? Ben Ayşegül'ün saçını yolmak istemiyorum ki. Ay o Selim'in o güzel saçlarına yazık değil mi? Ben saçını yolmak istemiyorum ki. E kimin saçını yolacaksın peki? İkinizin. Ya, ya, nasıl ben yokken bu arada dans edersiniz Nasıl? Yatıcı ya, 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 üzerinize ya, çekmeye çalışırsınız ya, ya, öyle ya, mi? Yatıyor ya. Ama ya, ya, yok. Enerjimi burada sizinle uğraşacak harcayamam. Enerjimi Ayşegül ve Selim'i ayırmak için harcayacağım. İkisini de harcayacağım. Bozuk para gibi harcayacağım. Hadi yürüyün. Ya nereye? Ne? Plan yapmaya. Ne planı? Oturma planı. Ne planı ya. olacak? Ayşegül'e Selim'i ayırma planı. İkiniz de bittiniz siz bittiniz İkiniz de rezil rüsva edeceğim bittiniz siz. Ya <laughs> hayda ya bizi niye rezil rüsva ediyorsun Biz sana ne yaptık? Ya kızlar delirtmeyin beni sizi değil Ayşegül'e Selim'e hadi. Ya, ay ya ay durun ya. Ay. Yavrum nedir bu? Benzin. Nasıl benzin? Kurşunsuz benzin. Kızım delirtme beni ne yapıyorsun sen? Bir elinde benzin bir elinde kibrit yakacağım bu sıraları yakacağım diye bağırıyorsun. Hocam malum kış geldi. E sınıflar soğuk oluyor. Benim de gönlüm arkadaşlarım düşünmesine razı olmadı. Bir şeyler yakarak sınıfı ısıtmak istedim. Konu bundan ibaret. E ahşap deyince de insanın aklına ilk başta sıra geliyor. Haklısın yavrum. Çok hmm. haklısın. Doğalgaz sıkıntısı var. Çok pahalı. Para yetiştireyim hmm. o devlet. Okulda çocuklar donuyor değil mi yavrum? Ne yapacaksın? Ben de bilmiyorum. E işte hocam sorunun çözümü bende. Madem devlette okulları ısıtacak kadar para yok. Ama sıra var. <laughs> ne demişler? Parayla değil, sırayla. Yavrum ne bu? Testere. Nasıl testere? Elektrikli testere. Kızım sen beni delirtecek misin? Önce seni elinde benzin bidonuyla yakalıyorum. Daha sonra elektrikli testereyle geziyorsun. Kızım ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? <laughs> Hocam anlamıyorsunuz. Ben bu okulun ısınma problemini çözmek için baş koydum baş. Ne yapayım yani? Okulumuzda doğal gaz sıkıntısı var. Ben de gidip biraz odun temin edeyim dedim. Ha odun temin etmek için milli varlığımız olan ormanlarımızı mı feda etseydim yani? Okul sıraları ne güne duruyor? Ölü ağaç işte. Kesmek için en ideali. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.